2022'de Bafra'da Ramazan programında bu akşamki konumuz din bütünüyle istikamet. Bafralı halkımıza istikamet ve doğruluk ile ilgili düşüncelerini sorduk. Bakalım neler düşünüyorlar. Sizce Ramazan ayı bize en çok ne öğretir?
Ne zamanına geldi, tamam mı? Efendim şöyle tok olan acın kıymetini bilsin diye onu öğretir. Şu anda millet hep başladı, hırsızlığa zaten. Köyde hırsızlık yapmışlar bu gece benim. Trafayı çalmışlar.
Durumları görüyorsunuz. Her şeyi mesela Müslümanların başının altına çıkıyor. Bir git Yahudi'ye bak bakalım şeylik yapıyor mu? Yan kesicilik yapıyor mu? Bu kara borsacılığı kim yapıyor? Müslümanlar yapıyor. Fiyatları kim yükseltiyor? Müslümanlar yükseltiyor. Sen alında piyasaya sürme, elinde stokla. Ondan sonra bu Müslümanlık mı yani? Ondan sonra çürüdü elimde. Elimde çürüdü diye şey yapıyorsun, ondan sonra yalvarıyorsun. Zamanda bunu sür piyasaya. Bu Müslümanlık değil yani bana göre.
Hakiki Müslümanlara can kurban kızım. Devletimize de can kurban, ordumuza da.
Menfaatler Müslümanların istikametini etkiler mi?
Hangi Müslüman ama? Çeşit çeşit Müslüman var. Hangi Müslüman?
Menfaat olunca hepsi bitti. Peygamber devri değil.
Menfaatsiz iş yok ki şimdi.
Yok.
Hangi
Öyle adam yalan sahte menfaatım var diye yalan şahitliği yapıyor. Kardeşinin hakkını yiyor, yetimin hakkını yiyor. Ya menfaat. Ya
İş yok şimdi.
Zengin olduğu halde fitresini yakın düşkün akrabaya vereceği de yok diyor. Benim kızım diyor şey var, borcu var. Ben diyor fitreyi ona vereceğim diyor. Yok böyle bir şey ya.
Ramazan ayı bize en çok neyi öğretir?
Sabrı.
Sizce Ramazan ayı hangi duygularımızı besler?
Kızım ben oruçluyum, boş ver o işleri. Git imama sorun. <laughs>
Menfaat etkiler.
Ne gibi etkiler?
Menfaat <laughs> çünkü bazı kişiler için önde gelir. Ama hakiki Müslümanları etkilemez. Gerçek bilenleri etkilemez, değil mi?